Hayırdır oğlum lan?
Lan sen kimsin lan?
Oğlum.
Hayırdır oğlum? Lan mal mı lan bunlar?
Gel gel diyor Samet.
La git ya git oğlum, bunlar kim daha 10 yaşında bebeler ya.
Çoluk çocuk adam olmuş. Kara ağacı koşturuyorlar hele dur.
Dur gel.
Canında kastın var abi senin.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan?
Abi gel kamerası yere gidelim. Canında kastın var.
La gel gidelim lan, ne olacak? La gel.
Takip et bizi, takip et bizi bu ayna.
La gel. Tamam ediyorum hadi lan.
Gel hadi.
Hadi.
Gel götünü
Hadi. Tamam geliyorum hadi.
Manyak mı bunlar lan?
La kafayı yemişler 10 yaşındaki veletlere bak ya.
Korktu kaçırlar ha, kamerasız yere gel. Salak, elimdeki kamera ne ya? Allah Allah. Hele dur gidelim bakayım nereye. Korktu kaçır ha.
Ya, 10 yaşındaki bebelere bak ya.
Vallahi korktu kaçır.
Baba nasıl setten atlıyor, kaçıyor. Bak, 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 bak.
Yeminle hep bizim başımıza geliyor böyle şeyler. Ha. Ha, buraya geldiler. Motorcular var. Allah'ın. Ulan çoluk çocuktan mı korkacağım lan?
Ya 10 yaşında veletler ne olacak?
Çoluk çocuktan mı korkacağım ben?
La ne olacak? Oğlum hayırdır lan?
Ayna kullanmıyorum abi sen. He? İlla canlı mı alalım?
La araya giriyor.
Gel içeri.
Oğlum kaç kaç lan kaç kaç.
Lan bunlar ne oldu la? İt sürüsü gibi çıktılar la.